Evet arkadaşlar, 508 2016 model 1.6 HD, aracın sıkıntısı 3-4 kere gittikleri halde arızayı bulamadığı için, motor arıza lambası yani motor lambası yanıyor, söndüremediği için bize geldi, lifte kaldırdık, söktük, kalk, baktık ki partikül filtresi yanmış. Yani neredeyse yanıyormuş, yani tutuşmuş, erimiş tamamen, tıkalı olduğu için genelde bu tür partikül araçların bunlar başımıza geliyor. Bunların belli bir kilometreleri var. Değişim kilometresi 130, 140, 150 bin arası mutlaka sıvıların kontrol edilmesi lazım. Ve her 10 binde bir kontrol bakılması lazım. Yani mutlaka bu çok önemli bir araçta. Yandığı zaman da söndürme imkansız. Ve aracın performansını etki eder. Gidişatına, çekişine tamamen tıkanır. Araçta belirli arızalar verir. Yani lütfen dikkat edelim. İşin ehlini ustalara gösterelim.
Yanmış parçaları göstersin.
Şu görmüş olduğunuz parça yanmış. Tamamen koruması gördüğünüz gibi erimiş tamamen. Allah korumuş yani, direkten dönmüş müşterimiz. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, 508'in motorun hali görüyorsunuz. Alımdan beri hiç yıkanmamış, temizlenmemiş. Maalesef müşterimiz de hiç aracına bakmıyor. Sadece direksiyon şoförü. Kaputu dahi açıp bakmadığı için şu motorun haline bak. Şimdi biz bu motoru pırıl pırıl yapacağız. Tıpkı fabrika çıkışı gibi yapacağız. Eski ve yeni halinin tekrar videosunu atarız.